Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte televizyona nasıl YouTube bağlanacağını göstereceğiz arkadaşlar.
Evet.
Oh, evet arkadaşlar. Şu an televizyonu gösteriyorum bu arada, bilgisayar değil bu, yanlış şey yapmayın. Şimdi kanalımız 1000 aboneye doğru gidiyor arkadaşlar. Öncelikle like atıp abone olursanız çok sevinirim. Tamam, şimdi videoya geçiyorum arkadaşlar. Böyle videoların devamı için like atıp abone olabilirsiniz. Şimdi böyle bir şeyin çok bilinmediğini düşündüğüm için bu videoyu çekiyorum. Normalde Roblox videosu çekerim ama şimdi böyle bir video çekeceğim. Arkadaşlar şu an YouTube'dayız. Buna nasıl gireceğimizi kameraya alıyorum bir dakika. Evet. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Heh. Arkadaşlar burada internetimiz var. Arkada sarı bir kablo var, adını bilmiyorum. Evet, ışıklar açıldı. Sarı kablo var. Zaten duruyordur. Burada Digiturk'e falan da bağlayabiliyorsunuz. Onu alıyorsunuz arkadaşlar. Televizyonun arkasında böyle bir tane jack girişi var. Buradan takıyorsunuz arkadaşlar şu sarı kablo.
İnternet kablosu.
İnternet kablosu. Arkadan düzeltiyor şeyimiz. <laughs> Şimdi arkadaşlar bir dakika koymam lazım. Evet. Şimdi bir dakika geri almam lazım. Evet. Arkadaşlar üstte bir tane oturum açma bölümü var. Şimdi buna tıklıyoruz. Ardından benim bir hesabım vardı zaten ama şimdi hesap ekleyeceğim. Buradan hesap ekleye tıklıyorsunuz. Ardından burada bir tane buton çıkıyor. Yine hesap ekle. Buna tıklıyorsunuz. Şimdi burada TV'nizden oturum açın. Bir de telefondan oturum açın var arkadaşlar. Şimdi biz buradan telefonla yapacağız. O yüzden buna tıklıyoruz. Şimdi buradan cihaz aranıyor arkadaşlar. Bunu boş verin. Buradan başka bir yöntem deneyi tıklıyorsunuz. Ve şimdi böyle bir tane site çıkıyor arkadaşlar. Sistem ne deniyorsa işte. Bunu Google'a yazıyorsunuz. Bir dakika, telefonu alıyorum. Altta bir tane de kod var gördüğünüz üzere zaten. Sizde de böyle bir tane kod çıkacak. Şimdi arkadaşlar ben Google'a telefonumdan yazıyorum veya siz hangi cihazdan bağlanacaksanız onu seçiyorsunuz. Ondan yazacaksınız yani. Ben şimdi Safari'ye giriyorum arkadaşlar. Buradan açacağım. Şimdi burada youtube.com/activate yazıyor. Bunu hemen yazalım. Yazdıktan sonra en üstte çıkana tıklayacaksınız. Şimdi ben yazıyorum.
Tamam arkadaşlar, yazdım. Bir dakika. Evet, yazdığınızda direkt arkadaşlar şu şekilde zaten çıkıyor buradan. Kod girin bölümü var. Eğer sizde çıkmadıysa zaten en üstteki şeye tıklayın. Zaten bunu açacak. Burada bir tane kodu girin bölümü var. Şimdi bu kodu zaten şurada göstereyim. Şurada şu kodu girin yazıyor arkadaşlar. Sizde başka kod da çıkabilir. Bu kodu gireceksiniz. Bir dakika, hemen şunu koyalım. Evet. Şimdi bu kodu giriyoruz. Evet. Evet. Şimdi çıkan kodu girdik arkadaşlar. Buradan ileriye tıklıyoruz. Evet, şu an gidiyor. Şu an iki tane hesap var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere iki tane hesap. Siz hangisini kullanacaksınız onu seçin. Veya bir tane hesap da çıkabilir sizde. Ben kendiminkini seçtim. Hesabınızı seçin bir tanesini. Veya bir tane vardır. Onu seçin. Altta izin ver butonu var arkadaşlar. Sonra ileri dedikten sonra böyle bir yer çıkıyor. Aşağı iniyorsunuz buradan. İzin vere tıklıyorsunuz. Tıkladık arkadaşlar şu an. Evet. Ve televizyona bağlandı arkadaşlar. Woo! Sevinç. Evet. Şimdi televizyona bağladık arkadaşlar. Şimdi normal YouTube'a giriyorsunuz arkadaşlar. Telefonunuzdaki veya tabletinizdeki her neyse işte bilgisayardan da yapabilirsiniz. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu şekilde videolar var. Şimdi istediğiniz bir videoyu seçin izleyeceğiniz. Ben kendi kanalımdan açacağım. Şimdi bir dakika. Evet.
Olmadığı için değerli oluyorlar ve
Arkadaşlar şimdi bu şekilde gördüğünüz gibi video normal. Şimdi burada üstte bir tane arkadaşlar televizyon butonu var. Altta Wi-Fi işareti gibi bir şey var. Buna tıklıyorsunuz. Bakın. Bir daha göstereyim şöyle yakından. Şuradaki arkadaşlar bu. Evet, buna tıklıyoruz. Ve altta bir tane televizyon çıkacak arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Ve şu an televizyonda bu video var. Wow! Sesi kıstım bu arada. Açarsam ses gelir bu arada. Şöyle açayım.
<laughs> Ben şöyle
Gördüğünüz gibi video koskocaman televizyonda arkadaşlar. Bu şekilde izlemesi daha eğlenceli oluyor. Film bulursanız bunu yansıtırsınız. Bu şekilde normalde bir Roblox videosu çekerim ama böyle bir şeyin YouTube'da eksik olduğunu düşündüm ve bu videoyu çektim arkadaşlar. Yoruldum.
Bu şekilde mükemmel eğlenceli YouTube videolarınızı veya başkasının YouTube videosunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. 1000 aboneye doğru gidiyoruz. İnşallah olacağız. Hepinize görüşmek üzere. Bol YouTube'lu günler. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.